Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar. Wild Rift'te klasik maçtayım. Annie oynayacağım. Annie isteyen bir arkadaş oldu. Tüm kahramanları tek tek oynayacağım, açıklayacağım. Fakat yorumlarda belirtirseniz özel olarak bu şekilde çekeceğim. Öncelik vereceğim. Jhin ADC'miz, Jarvan savaşçımız, jungle'ımız. Garen var, Blitzcrank var takımda. Önce Annie'yi anlatayım size. Annie'nin pasif arkadaşlar. HP barının altında bakın bir bar doldu, gördünüz. 4 bar olduğu zaman bu, yani 4 tane skill attığınız zaman bir sonraki büyü gücünüz, saldırınız, yani skillleriniz rakibe stun atıyor. Pasifi bu. Kısaca böyle anlatayım size. Q skill'i de gördüğünüz gibi alev atıcı atıyor. Mobile Legends'ta Valir'i baz alabiliriz bunun için. Valir'e benzer. Şu şekilde son vuruş atamadım, minyon önüne geçti. Son vuruş attığın zaman Q skill ile şu şekilde mana harcamıyor. Ve bekleme süresini çok az bir şekilde kısıtlıyor. Bakın göstereceğim. Şu an stun'lı atacağım. Bak vurdum. Hemen geldi. Bir de normal vurayım. Bakın gördünüz mü? 4 saniye bekleme süresine girdi. Yani Annie oynarken son vuruşları şey yapmaya çalışın. Q ile almaya çalışın. Mananız da gitmez. Daha fazla hasar verirsiniz normal vuruşunuzdan. Fizz de beni istiyor ama. Ah, kaçırdık. Fizz'i üstüme çekip şu an combo yapacağım. Gelir mi acaba? Hadi. Yanlış yaptık. Dediğim gibi Mobile Legends'da Valir'i şey yapabilirsiniz. Baz alabilirsiniz. Annie oynarken. Q skill'i dediğim gibi minyonlarda çok işe yarıyor. Bakın göreceksiniz şimdi. Son vuruşlar gerçekten çok önemli. Ciddi ciddi çok önemli. Q fullüyorum ben. W'su da şu şekilde bir üflüyor. Güzel bir hasar veriyor. Şu an bakın. Stun'ım olduğu zaman Annie'nin etrafında bir şeyler dönüyor. Bakın gördünüz mü? O dönen şey stun'ın var olduğunu söylüyor. Stun'ın hazır olduğunu gösteriyor. W skill'inden de bahsettim. Üflüyor, güzel bir hasar veriyor. Alan hasar veriyor. E skill'ine bastığınız zaman bir kalkan veriyor kendinize. Bu kalkan aynı zamanda şey yapıyor. Neydi adı? Bakayım. Büyü hasarı alıyor size vuranlar. Ayrıca size 84 damage'i absorb eden bir kalkan sağlıyor.
5 olayım, ben bunu keserim ama bu 5 şu an. Beni kesebilir.
Annem kibritle oynama dedi.
Evet, şu an bunu keseceğim ben. Stun'ımı hazırlıyorum. Burada biraz hasar verelim şunlara. Nereye gitti bu? Bir de gitmiş. Ne alaka ya? Şu çalıya her zaman ward koyun. Gank yemeyin. Ölmeyin.
Annem kibritle oynama dedi.
Yapma be. Güzel. Ultisi de Tibbers gönderiyor. Ultisinden de bahsedeyim size. Her zaman team fight'larda şeyiniz olsun, stun'ınız olsun. Ultiliyken, stun'ınız hazırken Tibbers'ı direkt team fight'ta böyle 2-3 kişinin kafasına atmaya çalışın. Annie'nin kombosu bu çünkü.
Beşe kadar sayalım.
3 kişinin kafasına ya da 2 kişinin kafasına bir ulti attığınız zaman <clears throat> hepsi stun olacak ve şu üfleme skillinizle oraya çok sağlam bir hasar vereceksiniz. Bu kalkanı boşa basmamın sebebi tabii ki de hasar vermek. Kaldım mı orada canım?
Beni oraya getirtme.
Kesiyordum yalnız.
Yetişmeye çalış.
Ultim gelsin burada, ben bunu gene keseceğim. Şu şekilde. Temizinden. Killimizi alıyoruz. Ve base'imizi atıyoruz. Oynaması çok kolay ve zevkli de bir kahraman. Şimdi stun'ımı hazırladım. Gank gideceğim.
Beşe kadar sayalım.
Mid'de Yasuo var. Yasuo'yu bir tur düşürsek süper olur. Ultim yok ama güzel hasar verdiğim için tutuştum falan var, bakalım kesebileceğiz mi Yasuo'yu? Hayda, bu nasıl bir şans ya? Adam totem bıraktı ya.
Önüm arkam sağım solum sobe.
<laughs> Bir de şunu keselim o zaman. Bu vampir yengeçler de çok önemli arkadaşlar. Size görüş sağlıyor.
Rakip katledildi.
Bu arada Fizz'i tekrardan keseceğim ama ultim yok.
Üst kule saldırı altında.
Güzel de gold verdi. 120 gold verdi. Şöyle bir totem bırakıyoruz hemen giderken.
Saldırı altında.
Yandım gitti.
Mid'e gideceğim ama o totem var. Totemin süresinin bitmesini bekleyeceğim.
Alameti ortaya çıktı.
Şöyle totem bırakmaya gerek yok. Ama yine de bırakayım. Belki ya şurada görüşüm var diye bırakmak istemedim ama Fizz olduğu için Fizz buradan buraya atlayabiliyor. Şuradan şuraya benim görüş alanımın dışında orası. Bu yüzden hiç gerek yok. Totem zaten ücretsiz. 90 saniyede bir kendi kendine size totem veriyor oyun. Master Yi'yi gördüm. Oraya totem atmamın faydası. Hayda, aslan gitti.
Takımından biri
Bizi keser.
Orta kule başla altında.
Tek tek tekerek. Beni ateş
Fizz geliyor, gördüm.
yağdı.
Geri kaçıyorum o yüzden. Flash'ım olsa onu keserim.
Çok eğlenceli.
Tamam, toplayalım hemen. Ulti atacak o direkt bana. Biliyorum.
Orta kule saldırı
AFK mı? Yok.
Seriye bağladı.
Base atıyordu. Öyle sağda solda base atmayın arkadaşlar. Bu önemli. Bu arada Tibbers'ı da şu şekilde yönlendirebiliyorsunuz kime saldıracağını. Şöyle kuleye saldırtalım. Kuleyi açalım artık. Çok oyalandık burada.
Beni ateş yaktı. Yağdı.
Takımından biri katledildi.
Tibbers'cığım şuna saldırır mısın canım?
Rakip Takımından biri katledildi.
Öldün mü? Kıyamam. Şunu da alalım. Güzel.
Al bakalım.
Şimdi mid'e gank gidelim. Mid'de ne oluyor? Kör oldum. Keselim. Hem görüşümüz olsun. Alamette.
Yoksa ayı mı?
Üst kule saldırı altında.
Nereye gittin canım? Stun'ımız var.
Üst kule saldırı altında. Geliyorum. Vermiyorsun.
Gördünüz stun'la o 2-3 kişi olabilirdi. Master burada. Çok yanlış yaptım canım. Çok yanlış yaptım. Annie varken bu şekilde girmez arkadaşlar.
Rakip katledildi. Takımın ejderi çaldı.
Yalnız 5K para olmuş artık. Olmuz artık ne ya, konuşamadım. 5K para olmuş. Ben bir base atayım.
Takımın vadinin alametini
<coughs> Pardon.
Takımından biri katledildi.
Itemlarımızı alalım. Şimdi artık baya baya güçlü olduk. Tekleyebiliriz belki de. Deneyeceğim şimdi. Ultim gelsin. Midi itip üste gideceğim.
O biti biti yandı gitti.
Stun'ımızı hazırlıyoruz gördüğünüz gibi. Yukarıya gittiğim zaman aa bak burada şey varmış. Görüş varmış. Hemen buradan gidiyoruz. Stun'ımız hazır.
Üst kule saldırı altında.
Şunların kafasına çakacağım stun'ı şimdi. Şu şekilde. Nasıl ya? Nasıl ölmedi o?
Katledildi.
Hadi be. Çok yanlış oynadım.
Kule saldırı altında.
Yalnız orada şey nasıl ölmedi? Ben onu anlamadım ya. Miss Fortune nasıl ölmedi orada? Ölmesi gerekiyordu. Demek ki hasarımız yeterince iyi değilmiş.
Ortaya çıktı.
Şöyle bir bakalım Miss Fortune'a. 2-2 oynuyor. Çok da önde değil aslında. Level olarak da bir level geride benden. Şaşırttı beni. Teklemem lazımdı şu benim itemlarımla. Neyse hayırlısı.
Saldırı altında.
Hemen bakın base'den çıkarken W ve E skill'ini attım. İkisi tek biriksin diye.
Kule yıkıldı.
Fizz burada çünkü. Onun kafasını vuracağım şimdi stun'ı.
Katledildi.
O burada. Ben şuradan gideceğim. Burası karanlık çünkü göremiyor şu an beni. Gördünüz. Bu kadar kolay yani en iyi adam kesmek. Yeter ki doğru zamanda, doğru yerde, doğru skill'lerinizi kullanın.
Saldırı altında.
Tiber saldır oğlum. Boş durmuyorum. Niye kesin bizi? Bu arkadaşlar burada beni taciz edecek.
Rakip katledildi.
5'e kadar sayalım.
Üst kule saldırı altında. Tehlike.
Önüm, arkam.
Hadi be. Keşke yapmasaydım. Bizim adam ölecek diye attım ya. Ölmesin de olsun, benim ultim boşa gitsin. Ben base atayım, Rabadon'umuzu alalım. Rabadon dediğim de şu. Neydi bu? Rabadon'un şapkası, evet doğruymuş. Hani İngilizcesini söylüyorum zannettim de bir an Türkçesini söyleyecektim. Yine aynıymış ismi.
Yine stun'ımız hazır. Bir de oynayacağız. Kestiler zaten. Çalayım ama çalamadım.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Şunu alın. Adamlara bırakmayın. Benden olur olmaz. Şu stun'ımı hazırlayayım şurada.
Üst kule saldırı altında.
İşte bundan bahsediyordum. Köyüne benim köyüne. <laughs> Annie varken dikkatli olacaksınız her zaman.
Ejder ortaya çıktı.
Hop. Sonunda sıyrıldık. Hadi buraya çek birini kanka. Bilmiyorum ne çekmezsin ya.
Rakip katledildi. Seriye bağladı.
Abi master gibi.
Katletti.
Artık gelemiyor.
Seriye bağladı. Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Şu kuleyi bir alsın bizim Tivers'ımız.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Stun'ım var ama öleceğim. Geri çekiliyorum. Bak buralarda base atılmaz.
Yetişmeye çalış.
Burada atılmaz aslında. Çok riskli bir hareket yaptım şu an. Görüşün olmadığı hiçbir yerde hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Keselim hemen, görüş bırakalım buraya. Onu da çalmazsın be. Değil mi? Çalmazsın yani. Ayıp. Ayıp denen bir şey var. Vampir yengeçleri sürekli kesin. Oyunun kazanmanızda gerçekten büyük etkisi olur. Çünkü sürekli görüş veriyor. Ve şunu da unutmayın. Mobile Legends'la alakası yok bu oyunun. Wild Rift tamamen görüşle alakalı bir oyun. Her yerde görüşünüz olacak arkadaşlar. Her yere totem koyacaksınız. Totemsiz olmaz. Bakın burada şu an totemimiz yok. Belki de gizli gizli ormancı orada bir şeyler yapıyor. Şu an klasik game olduğu için pek umursamıyorum. Ama support ve tanklar bunlarla görevli. Bunları yapmak zorundalar. Şu mid'e gidiyorum.
Kule saldırı altında. Saldırı altında.
Yapma.
Son nefesini verdi.
Saldırı altında. Buraya kadar.
Tek kaldım orada ya. Çok da güzel ulti atmıştım aslında iki kişi birden ama.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Janna o. Kovalanmaz o. Jarvan. Hı. Bu arada oyunun en yüksek MS'ine sahip movement speed, yani MS derken Janna'dır. Janna'yı kovalamayın arkadaşlar. Her türlü kaçar. Hani oynamayı bilen bir Janna her türlü kaçar. Çünkü çok hızlı yürüyor. Bu Janna çok oyalandı. O yüzden de cezasını kesti Jarvan. Altta da güzel minyon varmış ya. Gidiyor şu an.
Rakip katledildi.
Annem oynama dedi.
Base'den çıkarken görüyorsunuz her seferinde iki skill birden kullanıyorum. Stun'ım hazır olsun diye. Ne olur ne olmaz. Şu an mesela bir fight olsa stun'ım hazır. Hani base'den çıkarken niye skill kullanıyor bu falan demeyin. Her zaman o stun hazır olacak abi. Hazır olmasa bile 2-3 stack'te hazır olacak. Çünkü bu oyunda bak felaket olmuş bu ne ya. Bu oyunda her an her yerde fight dönebiliyor.
5'e kadar sayalım.
Rakip katledildi.
Şurada görüşleri var Baron'da. Hemen kesiyoruz. Güzel. Miss Fortune çökebilir miyim?
Önüm, arkam, sağım, solum,
Güzel.
Destan yazdı.
Çekebildim. Master Yi kolay gelsin kardeşim.
Üst kule saldırı altında.
Hayırlı işler. Gerçi yarın gidiyor oraya.
Rakip katledildi.
Mid'den de yarıyor bizimkiler. Ben de burayı ittireyim. Yeterince karakteri anlattım zaten size. Şu an oyun kazanmayı oynayalım. Bitirmeyi oynayalım.
5'e kadar sayalım.
Kuleyi alalım temizinden.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Mid'de <clears throat> bir şeyler yapabilir miyiz? Bakalım şuraya. Şimdi
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
hayda. Evet abi. Hiç. Adam Zhonya bastı dibimizde.
Destan yazdı.
<clears throat> Ben de combo yapıyorum.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitti.
5'e kadar sayalım.
Seriye bağladı.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Umarım yardımcı olabilmişimdir size. Annie'nin nasıl oynandığını, kombolarını, skill'lerini, her şeyini size göstermeye çalıştım. Umarım video işinize yarar. Sizden tek isteğim bir beğeni ve yorum. Videoyu izlerken beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Benim için gerçekten çok değerlisiniz. Allah'a emanet olun.